Kahramanmaraş'ta yaşanan asrın felaketi olarak nitelendirilen iki büyük depremde çok sayıda bina yıkılmış, bir o kadar binada ağır hasar almıştı. Bu binalarda yaşayan insanlar depremden kısa süre sonra evlerini boşalttı. Boşaltılan binalar belediye ve güvenlik güçleri tarafından önlem alınarak kontrollü bir şekilde yıkılmaya devam ediyor. Batman'da Diyarbakır Caddesi Atatürk Bulvarı'nda bulunan ve depremin yaşandığı günden beri yıkılmayı bekleyen bir bina daha kontrollü şekilde yıkıldı. Polis ekiplerinin de güvenlik önlemi aldığı Atatürk Bulvarı Batman'ın en işlek caddelerinden biri, yıkım ekipleri tarafından çevreye rahatsızlık verilmemesi adına molozlar, itfaiye araçları ve park bahçe sulama araçlarıyla ıslatılarak çalışmalar yürütüldü. on bir ilde ağır hasarlı binaların yıkımlarına devam edileceği belirtildi.